Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den Rusya'ya kararı yeniden değerlendirin. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu ile telefon görüşmesinde tahıl koridorunun söndürülmesinin önemini vurguladı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Akar, Rusya Savunma Bakanı Şoygu ile telefonla görüştü. Tahıl sevkiyatına ilişkin son durumun ele alındığını görüşmede Bakan Akar tarafından küresel gıda krizinin çözümüne büyük katkı sağlayan ve tüm sorunların işbirliği ve diyalogla çözülebileceğini gösteren tahıl girişiminin sürdürülmesinin büyük önem taşıdığı, çatışma koşullarından ayrı tutulması gereken ve tamamen insani bir faaliyet olan tahıl sevkiyatı inisiyatifinin askıya alınması kararının yeniden değerlendirilmesinin beklendiği ifade edildi. Akar ayrıca, Türkiye'nin bölgede barışın temini ve insani yardım konusunda başta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere her seviyede bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da üzerine düşeni yapmaya devam edeceğini belirtti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.